Ay çok... Aa! Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim en sevdiğim serilerden bir tanesi olan TikTok'tan öğrendiğimiz süper cool şeyler videosu ile birlikteyiz. Suratımızda yaşayan şeyler. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Aslında ıy falan değil yani. Suratımızda yaşaması gerektiği için yaşıyorlar. Kirpiklerimizde, gözlerimizin etrafında. Bak bu saçın içinde olan mesela. Gördünüz mü saçın içinde olan? Yani kılın içinde olan daha doğrusu, pardon. Ve yumurta bırakıyor. O şekilde çoğalıyorlar. Suratımızda minik solucana benzeyen şeylerin yaşadığını ve yumurta bırakarak da çoğaldığını öğrendik şu anda. Ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Lazer göz ameliyatı nasıl yapılıyor? Böyle gözü böyle açmaları zaten benim içime yapıyor. Çizdi. Ve bir şey daha yaptı. Şimdi lazer yaptı. Temizledi, bir şey yaptı, bir şey daha yaptı. Ve oldu normal. Yani <laughs> lazer göz ameliyatının çok basit bir şey olduğunu biliyorum. Çok küçük bir ihtimali var hani herhangi bir şeyin kötü gitmesi ile ilgili. Cidden de gerçekten de çok küçük olduğunu da biliyorum. Çünkü çok araştırdım. Çok yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, gözlük takıyorum, lens takıyorum. Gözlüksüz ya da lenssiz ciddi derecede yani göremiyorum. <laughs> Dolayısıyla çok araştırdım ama mesela bu gözü böyle açmaları, bilmem ne yapmaları, bir de çok da küçük de olsa yanlış gitme ihtimalinin olması beni vazgeçirtti. Yani şimdilik onu durdurttum. <laughs> Öyle bir planım yok. Bu videodan sonra belki biraz daha düşünebilirim. <laughs> Lazer göz ameliyatı dedik ve şimdi yine göz ile devam ediyoruz. Sıradaki videoda arkadaşlar bebekler nasıl görüyor? Dünyayı nasıl görüyor? Yeni doğan bir bebek 400'e 20. Sadece renkleri görüyor. Birazcık gölgeleri görüyor. 0-1 ay arası bu şekilde. Hani belki küçük objelere fokuslanabiliyor. 2 aylık.
Biraz daha böyle, biraz daha iyi görmeye başlıyor diyeyim size. <laughs> Gözleriyle objeleri takip edebiliyor. Ne kadar ilginç değil mi? 3 aylık biraz daha iyi artık erişebiliyor bir şeylere, daha net görebiliyor. 4 aylık tam olarak anlamasa da insanların varlığını biliyor. Mesela bu peekaboo adamın yaptığı gibi onu görebiliyor, ne olduğunu algılayabiliyor. Bir kere daha söylüyorum, gerçekten de çok ilginç ve çok uzun zamandır aslında benim merak ettiğim konulardan bir tanesi bu. Çünkü bebekler doğduğunda hani görmüyorlar falan, gözleri daha yeni açıldı falan derler ya yeni doğan bebekler için. Çok merak ettiğim bir şey ama böyle açıkçası hiç oturup araştırmadım, bakmadım, düşünmedim yani. Şimdi burada bu videoda izleyince wow. Sakız yutarsak ne olur? Bakın arkadaşlar, bu da çok uzun zamandır, hatta <laughs> çocukluğumdan beri kendimi bildiğimden beri, sakız çiğnemeyi bildiğimden beri merak ettiğim bir şeydir. Bakalım nasılmış. Okay. Sakız erimiyor mide asidinde. Sakız orada öyle kalıyor. Ne oluyor peki? Çıkıyor. Aşağıdan çıkıyor yani. Anlatmaya çalıştığı bu olsa gerek. <laughs> Sihirbaz hilesi. Birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum bunu. Çünkü bununla ilgili çok fazla video var. Birincisi böyle. İkincisi ise bu şekilde. Bunu biliyorduk. Yani. Ama bilmeyenler varsa aranızda öğrenmiş oldular. Bugün arkadaşlar ilgili konulardan devam ediyoruz. Bir göz olayı, ikincisi sakız olayı. Şimdi ise sırada sakızlar nasıl yapılıyor? Bunu izleyeceğiz. Şimdi ne koyduğunu bilmiyorum. Burada söylemiyor ama bir şeyler koyuyor. Bunların hepsinin kimyasal olduğunu hepimiz biliyoruz. Aa, çok tuhaf gözüküyor. Hamur gibi. O hale geliyor. Ondan sonra o sakız işte bildiğimiz. Sonra onlar kesiliyor tabii, değil mi? Farklı. Ha, paketi. Ha, ne kadar değişik. Yani ben şahsen sakız çiğnemekten hiç hoşlanmıyorum. Ve <laughs> belki birçoğunuza yanlış ya da saçma gelebilir. Ama sakız çiğneyen yetişkin insanlardan da hoşlanmıyorum. Tuhaf bir şekilde bilmiyorum. Bu sadece benim şeyim. Hani hoşlanmamak değil de bana sadece tuhaf geliyor. Bir yetişkinin sakız çiğniyor olması. Hepimizin tuhaf tuhaf şeyleri var. Benimkilerden bir tanesi de bu, ne yapayım? Sakızlar nasıl yapılıyordan sonra oyuncak bebekler nasıl yapılıyor?
Ay çok... Aa, bu göz olayı, saç olayı neyse de bu göz olayı... Aa. Gerçekten de çok tuhafıma gitti. Böyle olduğunu bilmiyordum. Ne bileyim, şey diye düşünüyordum herhalde. Orada gözler var. Böyle surat oraya geliyor falan diye düşünüyordum. Başka türlü nasıl olabilir ki? Ay ama <laughs> çok tuhaf ve çok rahatsızlık verici. Bu videomuzda son olarak ise üzerinden 2 yıldan fazla zaman geçmiş olmasına rağmen Covid nasıl bulaşıyor? Bu videoyu izleyelim istedim. Evet, Covid bulaştı. Turuncu olanlar Covid arkadaşlar. Sonra uçağa biniyoruz. Sonra ağzına burnuna sürdün, kafana bulaştı. Uçak indi. Sonra inerken, uçaktan çıkarken herkes bulaştı ve bu insanlar başka uçaklara bindi. Başka uçaklar başka ülkelere gitti. Bunlar başka insanlarla muhatap oldular. Onlara bulaştı. Bardağı tuttu, onun eline bulaştı. Ya çok... İnsanı ama ciddi derecede psikopat yapabilecek bir animasyon yapmışlar. Ve tabii ki de herkese bulaştı böyle. <laughs> Yaşandığı gibi herkes süpermarketlere akın akın. Çok kötü zamanlardı ya. Hala devam ediyor. Hala çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ancak o zamanlar gerçekten de çok kötü ve çok yorucu zamanlardı. Bir daha bunun ya da böyle bir şeyin, buna benzer bir şeyin yaşanmaması <laughs> dileğiyle <laughs> diyorum. Sinirim bozuldu şu anda gerçekten de. Çok güzel yeni şeyler öğrendik ama bu son animasyon birazcık sinirimi böyle içime şey yaptı. Bozdu. <laughs> Neyse arkadaşlar, moralimizi bozmuyoruz. 2 seneden fazla zaman geçti. Şu anda her şey yolunda gibi gözüküyor. Dediğim gibi tabii ki de dikkatli olmaya devam ediyoruz. Ancak devam ediyoruz. <laughs> İşte devam ediyoruz bu şekilde. Öyleyse bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.